İyi günler sevgili seyirciler. Yeni bir sağlık programıyla sizlerin karşısındayız. Bugün programımız içerisinde şifalı bitkilerin faydaları, sağlığımız içerisindeki önemini e, uzmanlar, uzmanımızdan dinleyeceğiz. E, aynı zamanda sizlerden gelen soruları e, konuğumuza soracağız. Onun bu konudaki yorumlarını alacağız. Ve konuğumuz Doktor Mustafa Eraslan hocamız. Kendisiyle olan programımıza başlıyoruz. Hocam programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk Cavit Bey.
Ee, yeni bir programla sizlerle birlikteyiz. Ee, gerçekten e, günümüzde insan sağlığı açısından e, tıbbi anlamda yapılabilecek şeylerin yanında şifalı bitkilerin önemini toplumumuz sizin sayesinde bir noktaya taşıdı ve gerçekten insanlar burada ciddi faydalar da gördüler. Hocam şifalı bitkiler e, dediğimizde bunun tıpta yeri e, ne olmalı? Bu konudaki çalışmalarınızdan dilerseniz sohbetimize başlayalım.
Şimdi tıpta yeri ne olmalıdan ziyade şu anda tıpta yeri ne? Yani dünya, tabii dünyada nedir?
Evet, mevcut durum ne?
Dünyada şuna emin olabilirsiniz. Türkiye dışında, yani Türkiye'yi dünya içinde apayrı bir noktaya koyun. Türkiye dışındaki bütün ülkelerde şifalı bitkiler adını verdiğimiz bitkiler, fitoterapi adını verdiğimiz bu bitkiler ile yapılan tedaviler çok yoğun bir şekilde kullanılıyor. Yani şu yapılıyor. Şu anda Batı tıbbı, Doğu tıbbı, Kuzey tıbbı, Güney tıbbı ne var ise o hastalığın iyileşmesine yarayan mutlaka değerlendiriliyor. İşte bunlardan bir tanesi de bizim şifalı bitkiler dediğimiz olay. Şimdi bakın, şifalı bitki diyoruz. Bitkilerle tedavi. Zaten adı üstünde şifalı bitkiler. Şifa veren bitki. Yani biz buna şunu demiyoruz ya işte salataya doğradığımız şey demiyoruz.
Evet.
Bitki demiyoruz veya işte başka bir şey. Şifasız bitki demiyoruz. Şifalı bitki yani belki yüz bin tane bitki içinde belki bin tanesidir. Yani insanın bazı hastalıklarında tedaviye faydalı olan bitkiler. Başka ders olarak okutuyoruz. Üniversitelerde özellikle eczacılık fakültelerinde Türkiye'de tıbbi bitkiler diye ders kitaplarımız var. Dersler var. Yani hocalarımız bu derslere giriyorlar ve insanlara işte bu bitki tıpta nerelerde kullanılıyor, hangi hastalıkların şifası oluyor diye ders olarak öğretiliyor.
Onun dışında tıbbi bitkiler ve aromatik diye şey var.
Evet.
Aromatik bitkiler diye bölüm var. Yani bildiğiniz bölüm var. Yani şu bitkiler sağlığın her yerinde, sonuna kadar her yerinde var. Ama dediğim gibi enteresan bir şekilde Türkiye'de her ne hikmetse tüm dünya önem verilmiyor.
Gereken önem verilmiyor.
Bir tarafa bırakın. Yani önem vermesinler. Halk o önem bildiği için ona sahip çıkar. Ama önem verenlerin önü kesiliyor ve o bitkiler neredeyse ortadan kaldırılmaya çalışılıyor diyeyim. Yani dünya üzerinde olmayan birçok bitki bizde var. Geliyor yabancı, Alman geliyor. Bizim bitkilerimizi dağlarımızdan topluyor. Artvin'den topluyor, Munzur'dan topluyor, Toroslar'dan topluyor ve sonuçta onu memleketine götürüyor. Ekstresini yapıyor, ilacını yapıyor, işe yarar hale getiriyor. Mesela ben bir bitki biliyorum. E, kilosunu iki liradan topluyorlar.
Evet.
Yani iki liraya halk topluyor, tarta iki liradan alıyorlar. Biz ekstresini hesap ettik. İşte enteresan bir şekilde o iki liraya aldıklarını bize altı yüz elli liraya veriyorlar. altı yüz elli lira. Yani neredeyse bu ne demek?
üç yüz dört yüz kat e, değer kazandırıyorlar.
Tabii, tabii, tabii. Yani tabii üç yüz kat daha pahalıya biz alıyoruz. Yani biz bunu yapamaz mıyız? Yaparız. Ama bizim Türkiye'de siz bundan bahsettiğiniz andan itibaren sizin önünüz enteresan bir şekilde engeller çıkartılıyor. Yapanlar da, konuşanlar da. E, tıbbi bitkiden bahsedemezsin. Veya tıbbi bitkiden, yani şifalı bitkiden bahsedersen ne işe yaradığını söylemezsin. Böyle bir saçmalık olur mu ya? İnsan bir işte bitkiyi niçin kullanır? Adı üstünde hastalığına iyi gelsin diye kullanır.
Evet. Biz programlarımızda e, sizin önerilerinizle, tavsiyelerinizle problemlerini aşmış, e, tıkalıyken damarları açılmış, sağlık sorunlarından tamamen kurtulmuş veya dizlerinden kötürüm hale geldiği halde e, asla iyileşmez denilen veya platin takılması gerekir denildiği halde bu sorunlarını aşmış. Biz şu ana, şu ana kadar binin üzerinde izleyicimizle, stüdyolarımızda birlikte olduk. Hocam burada e, gerçekten şu bilinç ülkemizde yavaş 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 oturmaya başladı. Yani günümüzde yapılacak olan tıbbi çalışmalar elbette ki yapılsın ama bunlarla birlikte bir takım argümanlar, unsurlar bilim adamlarınca uygulanırsa çok mükemmel sonuçlar alınıyor. Bu konuyla devam edelim ama bir izleyicimiz hatta. Alo.
Hayırlı akşamlar. Alo.
İyi akşamlar efendim. Buyurun.
İyi, iyi akşamlar efendim. Ben Mustafa hocamızla görüşmek istiyorum.
Hatice Hanım, şimdi Mustafa hocamızla görüşüyorsunuz. Buyurun efendim, canlı yayındasınız.
Efendim, alo.
Buyurun Hatice Hanım. Bu, buyurun Hatice Hanım.
Hocam yedi yıl diyalize bağlandım. yedi yıldan sonra nakil oldum. on iki yıl nakilli gezdim. Benim böbreğim attı protein kaybından. otuz dokuz gün hastanede yattım. Eşim televizyona bakmış. Televizyonda sizi dinlemiş. Ee, sizin şeylerinize uydum. Allah razı olsun. Kolumdaki damar gelişmiyordu. Allah bir göz verdi demişti. Allah iki göz verdi dedi. Doktor bile şaşırdı kaldı. Doktorumuz da çok iyiydi. Allah razı olsun, siz de iyisiniz.
Amin.
Size, ben size ne diyeceğimi şaşırıyorum. İlk heyecan, heyecanımı atamadım üstümden. Kolum iyileşti. Allah razı olsun. Önce Allah sonra siz. Kolum iyileşti.
Estağfurullah.
Damarım şimdi diyalize bağlanıyorum. Haftada üç defa. Çok güzel gelişti. Doktorlar şaşırdı. Nasıl, ne yaptın da gelişti bu diye. Kalp, kalp kapaklarında üfleme çıktı. Kasılmalar vardı. Tekrar doktora gittim. O kasılmalar o da geçti. Allah razı olsun. Hafif bir ağrı var şimdi.
Amin. Başta Haydarbaş hocam olmak üzere hepimize dua edin.
Benim eşim konuşmak istiyor bir. Eşimle görüşebilir misiniz?
Tabii tabii tabii. Buyurun. Buyurun.
İyi akşamlar hocam.
Allah razı olsun. Hayırlı akşamlar.
Hepimizden Allah razı olsun. Allah sizi başımızdan eksik etmesin. Sizin gibi insanlara bizim ihtiyacımız var.
İnşallah, inşallah. Hep beraber olalım. İnşallah cennette
Benim hanımın kolu açılmaz diye şeyler yaptılardı ama açıldı.
açılır. Merak etmeyin, merak etmeyin. Hepsi toparlar. Yani mesele o işin nasıl yapılacağını bilmek. Onun dışında siz onu hallettikten sonra hem hasta rahat olur, hem hem kendisi, hem sizin gibi e, eşi, dostu dua ederler. Yani nihayetinde doktorun vazifesi hastasına faydalı olmak. Yani ne mutlu bize faydalı olursa. Allah şifa ihsan eylesin. Tekrar tekrar geçmiş olsun diyorum.
Amin hocam, amin.
Yani.
Oldu. Teşekkürler yayınımıza katıldığınız için.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Sağ olun, geçmiş olsun. Evet hocam, bizim de konumuz zaten tıpta şifalı bitkilerin olmazsa olmaz yeri. Burada da örnek bir olay görüyoruz. Aslında izleyicimiz hem kendi doktoruna teşekkür ediyor hem de fitoterapi uygulamalarını önerdiğiniz için size teşekkür ediyor.
Zaten bahsettiğimiz o. Yani şudur aslında yapılacak şeyi ben size söyleyeyim.
Evet.
İşte oradaki doktor arkadaşlar bizimle bir araya gelecekler. Biz bildiklerimizi anlatacağız ve hastalarına yaptıkları tedavinin yanına bizim söylediklerimizi ilave edecekler. Yani buna kim karar verecek? Buna bir otorite, Sağlık Bakanlığı karar verecek. A, B, C, D hepsi bir araya gelecek. Günümüz protokollerin yanında yeni protokoller ortaya çıkacak. Bu protokol şu işe yarayacak. Yani tedavi protokolü. Hastanın tamamen iyi olmasını sağlayacak.
Evet.
Yani zaten hem bizim iddiamız bu hem de doğrusu bu. Şimdi size hasta geldi, ilaçlarını verdiniz. Hastalığı ortadan kalkmadı, sür git devam ediyor. Ölene kadar da ilaç kullanacak. İşte bu doğru bir olay değil.
Benim dediğim şu, hasta gelecek, Sağlık Bakanlığı'nın bizimle birlikte ortak oluşturduğu protokoller hasta uygulanacak. Hasta buradan da tamamen iyileşmiş olarak gidecek. Ne hastasıdır? M S hastasıdır. Ne hastasıdır? Parkinson'dur. Nedir? İşte kalp damarlarında, şah damarlarında veya bacağındaki damarlarda tıkanıklık olan insanlardır. E bunları Sağlık Bakanlığı becerebilir mi? Bir günde becerebilir. Der ki bizi toplar, der ki kardeşim gelin. Sizin iddianız nedir? Şudur, şudur, şudur. Hatta şunu der, ya siz böyle bir iddiada bulunuyorsunuz ama bari ispat edin. Nedir iddiamız? Tüm damarların açılacağına dair benim iddiam vardır.
Evet.
Tamam, becerebiliyorsan doktor bey bunu bize göster. Biz de bundan sonra tedavilerimizde bunu kullanalım. Sağlık Bakanımız bizim doktor. Yani demek istediğim benim çok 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 iyi anlayacak pozisyonda. Ondan sonra da artık hastaların daha düzgün ve daha gerçekçi tedavisi ortaya çıkmış olur. Sonuçta hasta şifa bulur.
Evet.
Bakın şimdi eşi bağlandı hanımefendinin, neydi? Hatice hanımefendinin.
Hatice Hanım'ın. Hı hı.
Eşi bağlandı. Niye bağlandı biliyor musunuz? Hastalığı onunla birlikte yaşayan eşi aynı çileyi çekiyor. Görüyor hanımı gözlerinin önünde eriyor. Böbrek bulamıyor, buluyor, böbrek atılıyor veya ondan sonra diyalize bile giremeyecek noktaya geliyor. Bunlar kolay hadiseler değil. Biz şu anda cümle olarak bahsediyoruz sanki sıradan bir olay gibi ama bunlar bir insanın tüm hayatını, zaten kısa bir hayat yaşıyoruz.
Evet.
Öyle değil mi?
Evet.
Yani ondan sonra tüm hayatını etkileyen şeyler. Yani hülasa etmek istersek, yani kısaca şunu demek istiyorum. Tüm tedavilerin bir araya gelmesi lazım.
Hocam bir de burada e, izleyicilerimiz katıldıkları e, telefon konuşmalarından ortak kanaat olarak şunu anlıyoruz. Önce e, başlarına bir rahatsızlık gelmiş, Allah şifa versin. Bu hastalığın iyileşmeyeceğine dair bir kanı var, bir kanaat var. Ama sonradan görüyorlar ki doktorlarının da şaşırdığını pek çoğu ifade ediyorlar. Ya bu iyileşmez denilen hastalık iyileşmiş.
Evet.
Burada sizin hastalıklara basit e, yaklaşmak lazım. Hastalıklar bu kadar kompleks değil şeklinde ifade ettiğiniz e, bir e, prensip var, bir e, durum söz konusu. Bu e, belki burada gerçekleşiyor değil mi?
Bakın hastalıklara basit nasıl yaklaşırsınız? Siz hastalığın tedavisini bilirsiniz. Ondan sonra o olay size basittir.
Evet.
Yani şimdi siz bir kalp damar cerrahına bypass yapmakta zorlanır mısın diyemezsiniz. Niye? Hayatı bununla geçmiş. Damarı alır, oradan takar, çıkartır, bypass'ını yapar, ondan sonra kapatır, hasta gider. Ha. İşte ben de hastalıkların tedavisini elhamdülillah biliyorum. Bir damar nasıl açılır biliyorum.
Evet.
Damar nasıl tıkanmıştır onu biliyorum. Yani bildiğim hastalıklarda çok rahat konuşurum ben. Bu rahatlık bilgiden kaynaklanır. Bu bilgiyi de vermeye hazırım diyorum. Herkese diyorum ya, bas bas bağırıyoruz. Diyoruz ki işte herkes bu şeyi, adını sen getir, yapsın. Neydi?
Bu bizim bahsettiğimiz şeyleri uygulasın.
Bes evet.
Biz de bunları vesile olalım diyoruz. Ama tabii nihayetinde biz söylüyoruz, biz dinliyoruz.
Şimdi geçen hafta e, Kıbrıs'tan arayan bir e, izleyicimiz, orada da bürokratik bir görevde bulunmuş. E, çok güzel bir ifadesi oldu. Hocam dedi, siz e, serzenişte bulunuyorsunuz, bu sese kulak vermiyorlar şeklinde. Ama dedi e, hakikaten insanımız bu sese tam manasıyla sahip çıktı. Bu sese kulak verdi. Biz bunu nereden anlıyoruz? Türkiye'nin dört bir tarafından, hatta Türkiye'nin sınırları dışında dünyanın dört bir tarafından insanlar telefonla bağlanarak sevinçlerini paylaşıyorlar. Az önceki Hatice Hanım'ın eşi de e, aradığında e, gerçekten bir şükran ifadesiyle birlikte insanlar arıyorlar. Yani iyileşmez denilen hastalık iyileşmiş, geçmez denilen problem geçmiş.
Zaten Cahit Bey önemi de bakın zaten bakın iyileşecek bir hastalıkta size zaten gelmez kimse.
Bu sese kulak veriliyor yani, onu ifade etmekte fayda var. Evet.
Artı iyileşecek olan veya iyileşmekte olan bir hastalık için kimse böylesine bir mihnet duygusu ve dua ile de sizin kapınızı çalmaz. Hastaya artık son derece yanlış bir ifade kullanılmıştır. Genelde yapacak bir şey yok ifadesi kullanılmıştır.
Evet. Evet.
Yani hasta tıptan soğutulmuştur. Hasta doktorlardan soğutulmuştur. Niye? Batı tıbbının bize gösterdiği şey bu. Nedir Batı tıbbı? Batı tıbbı insanın neredeyse ruh kısmını tamamen atmıştır. İnsan bedeni vardır, bir de ruhu vardır. Yani ceset ve ruh bir aradadır.
Evet.
Yani beden kısmıyla ilgilenmiştir. E beden kısmıyla siz ilgilenirseniz yaptığınız iş de ancak bu kadar olur. Yapacak bir şey yok noktasına gelirsiniz.
Evet. Evet, hocam bir izleyicimiz var telefon hattında.
O bedene biraz girelim.
Alo. Alo.
Alo.
Ee, buyurun efendim Kadriye Hanım, canlı yayındasınız.
Hocam iyi akşamlar.
İyi akşamlar, iyi akşamlar.
Hocam benim beyim bypass ameliyatlıydı. Ve on beş sene önce ameliyat oldu.
Geçmiş olsun. Evet.
Fakat bütün damarları tıkandı. Ondan sonra buna bir sürü operasyon işlemi yapıldı.
Geçmiş olsun.
Damarlar açılma işlemi yapıldı. Tek bir damarını açtılar. Ondan sonra ve benim kocama bir ay ömür biçtiler. Bir ay ömür biçtiler. Sizin tavsiyelerinizden Allah sizden razı olsun. Bir kere değil binlerce. Hamdolsun şimdi böyle jet gibi yürüyor. Hiç yürüyemeyen adam böyle affedersiniz bir tuvalete giderken yorulan insan şimdi çok güzel yürüyor elhamdülillah.
Maşallah, maşallah.
Önce Rabbim sonra sizin sayenizde doktorum.
Estağfurullah.
Kadriye Hanım, televizyonun sesini kısarsanız daha rahat duyacaksınız.
Televizyonu kıstım da hatlarımızda bir bozukluk var.
Tamam.
Bu akşam sizi biz rahat izleyemiyoruz, dinleyemiyoruz.
Tamam, bu eşinizin durumundan bahsettiniz. Tuvalete giderken dahi yorulan insan dediniz.
Evet. Dahi yoruluyordu. Evet, tuvalete giderken dahi yoruluyordu. Hiç böyle nefes alamıyordu. Ondan sonra sizin tavsiyelerinize, doktorumuzun tavsiyelerine uyarak hamdolsun inan mucize.
Evet.
Yani doktorumuzun bize, Allah'ın bir mucizesi bu doktorumuz bize, biliyor musunuz? Hakikaten Allah kendinden bin kere razı olsun.
Amin.
Amin.
Çok çok teşekkür ediyoruz ve ben eşimi bağlamak istiyorum. İki kelime Sözü var doktorumuza.
Tabii. Tabii dinliyoruz.
Oldu, iyi akşamlar.
Sağ olun.